Merhaba arkadaşlar. Yorumlara yazdığınız kripto paraları eğitim amaçlı analiz ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Bugün AVAX, Dogecoin, ADA, HOT ve IOTA'nın analizini yapacağız. AVAX'la başlayalım. Şimdi AVAX'ın şöyle baktığımız arkadaşlar grafiğine tepedeki sert düşüşten itibaren King Kong'un sat sinyali verdiğini görüyoruz. Şu 19 TL seviyelerinden sinyal geldi. Şurada bir tuzak al ve tekrardan sat sinyali var. Birbirini nötrlüyor. Yani 19 dolar seviyesinden yaklaşık 12 dolara kadar düştü. 4 saatlikte en son buy sinyali geldiğini görüyoruz. Bunun takibi yapılmalı King Kong'la. Tekrardan sat verirse mutlaka takip etmek gerekiyor arkadaşlar. Şimdi AVAX'ın genel olarak baktığımızda çok ciddi bir rally yaptı 2021'in başlarında. Şöyle söyleyeyim, 3 dolar seviyelerinden 60 dolara kadar 20 kat prim yaptığını görüyoruz. Ondan sonra bir gökdelen formasyonu oluşumu ve tekrardan aşağıya düşme, bu ralliyi bir sindirme çabası olduğunu görüyoruz. Birçok coin'de olduğu gibi. Ortalamalarına baktığımızda günlük periyotta geçmesi gereken arkadaşlar 5 tane önemli direnci, hatta 6 tane önemli direnci var. İlk direnç seviyesi 5 günlük ortalama direnci 14.2 dolarda. Bakın burayı geçememiş. Buraya kadar gelip tekrardan satış yemiş. Bir kere 14.2 doları yukarı kırmalı. Orayı kırarsa 15 dolarda karşısına bir direnç daha çıkacak. 17.7 ve asıl geçilmesi gereken 19.1 dolar seviyeleri AVAX'ın geçmesi gereken çok önemli direnç seviyeleridir. Şimdi Ichimokusar'a baktığımızda burada da tüm parametrelerin negatifte olduğunu görüyoruz. Çünkü sert bir şekilde düştü tepeden. Buradaki arkadaşlar parabolik SAR gördüğünüz gibi negatifte, bir kere mumların üzerinde. Bu mumların altında yanmalı. Şuradaki 26 periyotluk Kijun-sen ve 9 periyotluk Tenkan-sen ortalamalarının da altında. Bulutun altında olması başlı başına bir negatiflik. AVAX için orta uzun vadeli bir yatırım için bu parametrelerin pozitife dönmesi oldukça önemli. Şimdi Dogecoin'in durumuna baktığımızda Dogecoin'de de ciddi bir rally yaşadığını biliyoruz. 2021'in başlarından itibaren devasa bir rally yaşadı. Bu rally'de arkadaşlar şöyle bir, şimdi King Kong buy sinyalini şu seviyelerden vermiş. Dipte verdiğini görüyoruz buy sinyalini. Tabi bunun takibini yapmak çok önemli. 0.05 dolar seviyelerinden şu seviyede 0.7 dolarlara, yani ciddi bir prim kazandırdı. Tepedeki düşüşten itibaren sat sinyalleri gelmeye başladı. Tuzak al sinyallerine kanmamak gerekiyor. Her zaman son sinyal ne diyorsa onu yapacağız. Sat sinyali geldiği zaman da çıkmak gerekiyor.
Dogecoin'de de bu rally'yi sindirme çabası. Bakın burada bir sol omuz baş ve sağ omuz görüntüsü de oluşmuş gibi gökdelen formasyonunda ama baş kısmı çok yukarıda. Şimdi normalde beklenen bu tarz rallilerden sonra bir dinlenme sürecine girmesidir. Bu alt kısımlarda da olabilir. Yatayda da olabilir. Çok nadir de olsa üst kısımlarda da formasyona devam edebilir. Yaptığı hareketleri tek tek incelemek gerekiyor. Tabii birçok manipülatif hareketin de yani tweetlerle, sosyal medyadaki güncel olaylarla da bağlantılı olduğunu biliyoruz. Elon Musk'ın bir tweet atması yerle bir ediyor piyasayı. Tabii bunun farkında birçok yatırımcı. Biz bunun yanında arkadaşlar yine de ortalamaları takip edip bir tepki çıkışı yapar mı diye takip edebiliriz. Şu an geçmesi gereken en önemli ortalamalar şu 35 sent çok önemli. Yani 35 senti yukarı kırabilirse Dogecoin tüm ortalamaları yukarı kırmış olacak kısa vadede ve bir tepki çıkışı bakın şuradaki gibi, yani 0.29 sentten 44 sente kadar bir tepki çıkışı yapmış. Aynı şekilde bir tepki çıkışı olabilmesi için 35 sentin üzerine çıkması gerekiyor. Olası geri çekilmelerdeki son noktası 27 sent seviyesidir. Çünkü burada EMA 100 bulunuyor. 100 günlük ortalama. Bunun altına kırılması tehlikeli olur. Ichimokusar tekniğinde parabolik SAR şuradaki tepki çıkışından dolayı pozitifte ama her an negatife dönebilir. Çünkü yukarıdan itibaren bir düşüş gerçekleşti. Geçmesi gereken en önemli direnç bakın burada da 35 sent olarak karşımıza çıkıyor. Yani bu seviyenin mutlaka yukarıya doğru kırılması lazım. Şimdi ADA'da durum nedir? Şöyle King Kong'la baktığımızda ADA'ya bakın dipte şu 1.2 dolar seviyesinden aldırıp 2.4'e kadar şurada tırmandığını görüyoruz ADA'nın. Daha sonrasında şurada sat verdikten sonra bir tepki çıkışında al sinyali ve en son yine sat sinyali var. Son sinyalimiz sat olduğu için bu konuda dikkatli olmak lazım. Şimdi günlük periyotta ADA'nın 2021'in başlarında tabi ciddi bir rallisi var. Bu rallide arkadaşlar yaklaşık 0.1 dolar seviyesinden başlıyor ve ciddi bir şekilde tırmanıyor. Şimdi ortalamalarına baktığımızda tabi son nokta olarak burada da EMA 100'ü takip edebiliriz, referans alabiliriz. EMA 100 seviyesi 1.3 dolar seviyesinde. 1.3 doların altına kırıldığı durumda çok dikkatli olmak lazım. Çünkü 1.06'lara 0.5'lere kadar inebilir. Yukarı tırmanacaksa da geçmesi gereken direnç 1.58 1.59 direnç noktasındaki seviyesindeki dirençtir. Bu yüzden 1.59 yukarı kırdığı zaman artık bir tepki çıkışından bahsedilebilir.
ICHIMOKUSAR tüm parametreler negatif ADA'da da. Geçmesi gereken en yakın 1.52'de, 1.56'da ve 1.70'lerde dirençleri var. En önemlisi tabii ki şu bulut direnci. Bulut direncini yukarı kırmayı başarırsa çok daha güzel bir görüntüye sahip olacak. Bunun da takibi yapılmalı. Bakın Holochain'de aynı şekilde arkadaşlar dipte buy sinyalini veriyor. 0.003 seviyesinden veriyor. Bu sinyali verdikten sonra tırmandığı yer 0.03 seviyeleri, ciddi bir prim ve tepedeki düşüşte artık sattırıyor ve sattırdıktan sonra şu yatayda al satlar mevcut. Bunlar tuzak sinyal birbirini nötrlediği için her zaman son sinyal ne diyorsa onu yapıyoruz. Şu an son sinyal bize sat diyor. Bunun yanında bunda da yine ortalamalara baktığımızda tabii ki tüm ortalamaların bu da altına kırılmış. EMA 200'ün altına kırılması en büyük risktir. Şu mavi ortalamayı görüyorsunuz. Bu EMA 200 çok güçlü bir destek ve direnç seviyesidir. Bu yüzden bir kere bunun üzerinde görmemiz gerekiyor. Bu seviyede 0.007800'lü seviyeler. Şu an 0.007300'lerde mum. Bunun üzerine bir kere kırılacak. 7800'ün üzerine kırıldıktan sonra 8500 seviyelerinde bir direnç daha karşısına çıkacak. Bu direnci de mutlaka yukarı kırması gerekiyor. Takibi yapılmalı. Ichimokusar'daki tüm parametreler bunda da negatif maalesef. Bir tek parabolik SAR pozitifte. Şuradaki tepki çıkışından dolayı. Bu da tekrardan negatife dönerse yine dikkatli olmak lazım. IOTA'da Ichimokusar'la başlayalım. Bunda da tüm parametreler negatifte. Tenkan-sen ve Kijun-sen'in altına inmiş. Bulutun altında. Bir tek parabolik SAR pozitifte gözüküyor ama HOT'taki gibi tepki çıkışından dolayı olduğunu düşünüyorum. Mutlaka zaten şu 1.17 ve 1.28'deki iki tane önemli direncini yukarı kırmalı. Bunları kırmadan yani tepki çıkışından bile bahsetmek zor olur. Bu yüzden bunları kırıp kırmadığını takip etmek gerekiyor IOTA'da. Şuradaki sert düşüşü görüyorsunuz. Buradaki sert düşüşte King Kong bakın tepede bir sat sinyali veriyor. 2.2 dolar seviyesinde sat gelmiş. Bu sattan sonra 0.7 dolara kadar 3-4 kat düşüş gerçekleşmiş. Tekrardan dipte bir al ve en son yine sat sinyali geldiği için şu an sat pozisyonunu koruyor. Tabi ortalamaların altında maalesef. Geçmesi gereken 1.06'da, 1.09'da, en önemlisi 1.19'da hem EMA 21 hem de EMA 200 ve 1.42 dolar seviyesinde çok güçlü dirençleri var. Tek tek bu dirençleri yukarı kırıp pozitif trende girmesi lazım ki IOTA hareketlendi, tepki çıkışı yapacak diyebilelim.
Zaten hiçbir şekilde teknik bilmeyen arkadaşlar dahi şu yükselen majör trend çizgisini çekip bu trendin kırılımında teknik stop olmalıydı diye düşünüyorum. Bu da 1.80-81 dolar seviyeleri. Burada stop olunduğu takdirde insanları ciddi zarardan kurtardığını düşünüyorum. Tabii ki bunun rallisi de 0.2 dolar seviyesinden 2.6 dolarlara kadar arkadaşlar. Bu ciddi primi yakalamak da önemli bir mesele. Tabii takip etmek gerekiyor mutlaka. Umarım yatayda çok vakit kaybetmez kriptolar ve tekrardan bir süre dinlendikten sonra atağına devam eder. Bugünkü analizimiz bu kadar. Sizin de istediğiniz kripto para ya da hisse senedi varsa bu postu beğenip kaydederek yorum kısmına yazarsanız onları da listemize alır, analizini yaparız. Sıfırdan borsa ve kripto para grafik analiz eğitim seti için DM üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Analiz yaparken kullandığımız tüm teknikleri, araçları, metotların hepsini eğitim setinde derledik. Yani sıfırdan başlayan kişiler dahi eğitim bitirdiğinde hangi kripto parayı ya da hisse senedini almaları gerektiğini rahat bir şekilde belirleyebiliyorlar. Süreçte zaten sürekli de destek oluyoruz her konuda. Bununla ilgili DM'den yardımcı olurum. Hepinize bol kazançlar, hayırlı akşamlar.